3, 2, 1.
Başladık ki zaten.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Vizyonsuz'un yeni bölümüyle karşınızdayız. Sevgili dostum Onur yanımda her zaman gibi Vizyonsuz'un ana karakteri, ana başrol oyuncusu diyebileceğimiz.
Karşınızdayız tekrardan. Sevgili dostum Öykü. Estağfurullah. Hayır. Sensin abi o. O sen, onların hepsi sensin.
Rica ediyorum. Bana bunları beni öv diye söyledim.
Ben filmde kanalda her şeyin yan rolüyüm ben.
Evet.
Başroller diğer arkadaşlarım.
Bugünkü filmimiz yine sizin için çok önemli, iyi, kült bir film seçtik. Türk yapımı. 2004 yılında çekilmiş Duvara Karşı filmimiz. Fatih Akın'ın yönettiği, yazıp yönettiği. Çok iyi oyuncuların yer aldığı, Sibel Kekilli, Birol Ünel, Güven Kıraç, Meltem Cumbul gibi isimlerin yer aldığı, Almanya'da geçen, yarı Almanya yarı Türkiye'de.
Türkiye'de kısımları azdı tabii.
Evet, Almanya'da başlayan, Türkiye'de biten aslında bir film.
Almanya'da aslında. Güzel. Güzeldi.
Bu filmin konusu nedir? Kısaca, hemen kısa bir özet.
Kısaca başlayalım aynen.
Sibel adında bir kızımız var. Gurbetçi bir ailede, Almancı bir ailede doğup büyüyen, baskı altında yaşamış olan, istediği gibi özgür bir şekilde kendini ifade edememiş, hep baskılanmış bir kadın karakterimiz var. Bir de onun yanında Cahit adında bir karakterimiz var. Bu da psikolojik açıdan sıkıntılar çekmiş, depresyonda, alkolik, uyuşturucu problemleri olan, hayata genel olarak küsmüş eşini kaybettikten sonra hayata tutunmaya çalışan bir arkadaşımız aslında. Bu abimiz de Türk aslında ama hep Almanya'da yaşamış. O yüzden çok gurbetçi diyebileceğimiz bir, hatta hiç Türk kültürüyle alakası yok.
Hı hı. İsmi Türk.
O yüzden Sibel'le aralarında da ciddi bir fark var bu konuda.
Tabii ki.
Ana konusu filmimizin bu şekilde.
Hı hı.
Birazcık da sen şeyler söyle. Çok konuştum.
<laughs> Ya estağfurullah. Ya şöyle, film başından sonuna kadar aslında bize çok konsantre bir hikaye anlatmaya çalışıyor. İşte iki kişinin başından gelen, yani hayatları da sonuçta mahvolmuş iki kişinin birbirlerini tutunarak önce, sonrasında işte birbirlerini tutunarak derken birbirlerini bir evliliği bir paravan olarak kullanıp bir kaçış yolu olarak arıyorlar kendi hayatlarından. İlk önce adam buna çok ikna olmasa da sonra işte ya aslında bu yeni hayat tarzı, işte kadın falan böyle hoşuna gitmeye başlıyor.
Evet.
Öyle devam ediyorlar. Ama tabii ki benim filmi izlerken ki hissettiklerim falan biraz farklıydı açıkçası. Ben çok zorlandım filmi izlerken. Bazı yerlerde durdurdum böyle, hani biraz nefeslendim. Hani bir şey yaptım. Çünkü çok ağır bir film bence genel olarak. Şeyden dolayı değil, hani böyle üzerinize çok fazla böyle bilgidir, çok fazla böyle ağır hikayelerdir falan değil. Sahneler olsun, işlediği temalar olsun, ana fikirler olsun. Yani özellikle hatta filmden önce de şeyi konuşmuştuk. Yani videoyu çekmesek mi? Pardon, film izledikten sonra şeyi konuşmuştuk. Videoyu çekmesek mi acaba? Yani çünkü günümüz Türkiye'sinde olanlar ya da dünyada olanlar vesaire. Yani biraz sıkıntılı bir film açıkçası ama her şeye rağmen 2004 yılında böyle film çekilmiş ve günümüzde daha da geçerliliğini koruması bazı açılardan anlattıklarıyla, verdiği mesajlarla, bizim aldığımız mesajlarla diyelim. Belki Fatih Akın'ın öyle bir niyeti yoktur ama hala geçerliliğini koruyan bir film.
Biz zaten bence özellikle o tarz filmleri seçiyoruz. Eski olmasına rağmen hala günümüzde de geçerliliğini koruyan, aynı fikirleri işleyen, Türkiye'de karşılaştığımız problemler hiç değişmemiş aslında bakarsak.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet.
Hatta gittikçe de kötüleşmiş diyebileceğimiz bakımda.
Hatta kötüleşmiş maalesef.
Özellikle bunları seçiyoruz bence. Bizim de farkımız bu.
Evet. Evet, o senin vizyonunda o. Sen önermiştin filmi ve ben de filmi izlerken.
Evet. Ben daha önce izlemiştim filmi.
Hı hı.
Onur yeni izledi.
Hı hı.
Daha o yüzden fresh senin için film.
<laughs> Daha tazeyim aynen.
Ben de izlerken çok zorlanmıştım. Bazı sahneler çok ağır gelmişti.
Hı hı.
Özellikle bir kadın olarak.
Hı hı. Aynen öyle. O konuya değinmek istemiştim.
Taciz, tecavüz tarzı sahneler çok ağır gelmişti. Ama izlediğim için mutluyum. Çünkü bence çok değerli bir film.
Hı hı.
Gerçekçi bir film.
Hı hı.
Yine Requiem for a Dream gibi.
Evet, evet.
Aynı gerçeklikte. Zaten çok fazla konusu var değinmek istediğimiz ama biz belli bir konuya odaklanıyoruz yine her zaman olduğu gibi.
Hı hı.
Burada asıl konuşmak istediğimiz konu aslında baskılanmış bir kadının, Türk bir aileden gelen, Almanya'da yaşayan bir kadının en sonunda ailesinin korktuğu insana dönüşmesi.
Hı hı.
Yani bu ne demek? Yaşaması, birileriyle tanışması, eğlenmesi bile kadının yasak demeyeyim ama yasak aslında bir bakıma yasak.
Yasak. Yasak, yasak, yasak.
O yüzden de insan tabii ki yasak olan şeyleri daha da denemek istiyor, daha da deneyimlemek istiyor. Bu yüzden ters tepiyor aslında bu baskılama, yasaklama duygusu.
Genellikle ters tepiyor, evet maalesef.
Evet, genellikle ters tepiyor.
Aynen.
Ve de sonuç olarak da baştan sona doğru kadının o ailesinin dönüşmek istemeyeceği insana dönüştüğünü, kadının da aslında dönüşmek istediği insan bu değil ama
Ya ama belki de dönüşmek istediği insana kendini bu olduğuna ikna etmiş. Yani çünkü o kadar sıkıntılı ki yani düşünsenize arkadaşlar, yani mutlaka ya bu videoyu izleyenlerden, yani bu videoya ulaşacak kişilerden var mıdır öyle bilmiyorum ama Türkiye'de de yani sürekli baskıyla karşılaşan, işte herhangi bir şeyde höt zötle karşılaşan ve eninde sonunda gerçekten çok sıkıntılı bir şekilde yani ya ölen ya böyle çok sıkıntılı süreçlerden yaşayan insanlar var.
evet.
Ve yani bu işin sonunda bir şeyi fazla baskılarsanız o zaman onun antitezini ortaya çıkartırsınız. Yani ülkemizde o kadar fazla mesela son zamanlarda pompaladılar ki ve bireysel yaşanması gereken ve gerçekten insanların bireysel olarak inanması, bireysel olarak bir şeyler yapması gerekirken şimdi ama Türkiye'de mesela bir ateist bir gençlik üremeye başladı. Çünkü yani bir şeyi siz ne kadar fazla böyle yaparsanız onun tersi bir yerden türer. Yani ve özür dilerim, burada biraz daha devam edeyim.
Evet.
Eğer siz o işte Ekin dediği gibi bir insanın, yani sırf bu kadın erkek olarak da bakmamalıyız. Bir insanın hani eğlenmesine, işte ne bileyim arkadaşlarıyla vakit geçirmesine, arkadaşlarının olmasına, sevgilisinin olmasına, aynen çok <laughs> çok güzel dedin.
Sevgilisinin olmasına.
Sevgilisi olmasına bir müdahale ederseniz o zaman da aile baskısından kurtulduğu ilk dakika, işte evlenmeyi orada bir kaçış olarak kullanıyor Sibel karakteri. Kaçış olarak kullandığı ilk dakika her şeyini bırakır ve yani gerçekten en sonunda kendisinin bile istemeyeceği daha da kötü bir pozisyona düşer.
Evet.
Yani buradan aileleri anlayabiliyorum. Yani gerçi şey olarak hani böyle bir şeye dönüşmesini istemiyorsunuz.
Ama o zaman yani bunu yapmanın başka yolları da var. Yani biz mesela ya sen de öyle mi bilmiyorum ama mesela içki içmeyi ben ailemin yanında öğrendim. Hani bunu doğru insanların yanında öğrendim.
Ben de. Hı hı.
Çünkü öğreniyoruz. Çünkü yani bunun bir sıkıntısı var. Mesela bu sıkıntılı bir şey ama bunun hoş sohbet olması, başka başka getirileri, işte bir toplantı olması.
Bir sofra ortamı olması.
Aynen bu bir kültür olması. Bunlar farklı bir şeyler. Doğru kişilerin yanında öğrenirseniz ters tepmiyor. Hayatımızı devam ettirebiliyoruz. Ama yanlış kişilerden öğrenirseniz zaten ailelerimiz de bizden bunu istiyorlar. Yani bunu biz atıyorum sokakta ya da başka bir yerde öğrendiğimiz zaman o zaman ters yapıyor. Sonrasında zaten bok yoluna gidiyorsunuz yani.
Evet. Evet.
Öyle. Yani benim
Burada asıl konu da aslında şöyle bir konuya değinmek istiyorum.
hı hı.
Tabii ki Almanya'ya giden çok fazla Türk aileler var. Özellikle 70'ler, 60'lar, 70'ler dönemlerinde.
60'lar 70'ler evet.
İşçi, evet, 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 aynen öyle.
İşçi gelen ailelerin ve şu anda artık 3. 4. jenerasyon olmaya başladılar bile.
Bu jenerasyon tabii ki şu an daha farklı. Dördüncü jenerasyon artık tabii ki kendini geliştirmiş.
Daha iyi Türkçe konuşuyorlar çünkü daha fazla sosyal medyadan.
Daha iyi Türkçe konuşuyor, daha vizyonlu diyebileceğimiz, daha kendini geliştirmiş bir jenerasyon. Ama eski jenerasyon, üç kuşak belki de ve Sibel'in de doğup büyüdüğü aile, Almanya'da yaşayan, yine kendini geliştirememiş, yobaz kalmış, at gözlüleriyle bakan hayata. O yüzden de kızı kısıtlayan gereksiz yere. O yüzden de ya kendini geliştirememiş bir aile, vizyonsuz. Almanya'ya gelmesine rağmen, çünkü o zamanlar Türkiye'den Almanya'ya gelmek, Avrupa'ya gelmek demek.
Hı
Birazcık daha hani daha vizyon, daha gelişmişlik, refah seviyesi yüksek bir yere gelmek demek. Ama onlarda hiç böyle bir gelişme, kişisel bir gelişim göremiyorum ailede.
hı hı hı.
Dolayısıyla bunu da aynı şekilde kızına yansıtıyorlar.
Öyle. Hı hı.
Onun da vizyonsuz, onun da kendini geliştirmeyen, evinde oturup artık kocasına mı hizmet eden, nasıl bir kadın modeli istiyorlar bilmiyorum.
Evet evet. Ya zaten bu Türkiye'deki ya da işte dünyada da artık bence olmaya başladı da yani bir işte bir grubun işte kadınların, erkeklerin ne bileyim sokak hayvanlarının nasıl olması gerektiğini o gruba ait olmayan insanlar söylüyor.
Ama
İşte kadınların nasıl davranması gerektiğini erkekler söylüyor falan filan. Sıkıntılı bir durum. Neyse çok kötü yani.
ya burada hani kadın gerçekten bir yerden sonra yeter der çünkü gençliğini yaşamak istiyor. Genç bir kadın.
Evet.
Eğlenmek istiyor. Yeni insanlarla tanışmak istiyor. Hani bir bara gidip bir şeyler içmek istiyor. Çok bunlar aslında çok hani hayatın gerçekleri, yapılması gereken, sosyalleşmek istiyor.
Hı. Normal bir süreç yani sosyalleşmek istemek.
Aşık olmak istiyor. Yani bunlar çok normal şeyler.
Hı hı hı.
Yaşamın gerçek hikayeleri. Ama öyle bir dünya çizmişler ki kıza, bunların hiçbirisini yapmasına izin yok. Dolayısıyla kız daha da kendini dışarı vurmak, daha da gecelere akmak, daha da aşık olmak deli gibi istiyor.
Hı hı. Hı hı. Ve sonunda iyi aslında yani en sonu iyi bitse de aralarda çok sıkıntılı süreçler yaşıyor. Yani Türkiye'ye dönüştü.
En sonunda çok iyi bitiyor mu emin değilim.
Ya teknik olarak bir aile kurmuş olarak bitiyor. Çocuğu var.
Yani evet tabii.
Ve en sonunda işte o karar vermesi gerektiği sahnede adamla beraber otobüse binip gitmiyor. Çünkü kurulu düzeni ve aile yani geçmişte o kadar fazla şey yaşamış ki ailesiyle beraber olmak artık ona huzurlu geliyor yani.
Evet. Evet.
Çocuğu var. Yani sonu biraz daha pozitif ve olumlu bitmiş olsa da aralarda yaşadığı süreçler işte yani burada koyamayacağımız ya da çok da aslında bahsetmek istemediğim işte hani aynen işte Öldürme teşebbüsünde varan şeyler.
Taciz, tecavüz olayları.
Bir taksici gelip kurtarmasa büyük ihtimalle ölüyordu zaten.
Evet. Ya bu arada karakterimiz şöyle Almanya'da başlıyor serüven dediğimiz gibi ama bir yerden sonra artık yani o kadar bir yol bulmak, o kadar çıkmak istiyor ki bu kapalı kutudan Türkiye'ye.
Hı hı. Ya bir de ailesinin onu aslında peşinden gelip öldüreceğini biliyor namusunu temizlemek için.
Evet, namus.
O yüzden Türkiye'ye gidiyor. Çünkü öldürecek ailesi başka bir evliyken başka bir erkekle olduğunu öğrendikleri için.
Evet, namus adı altında. Evet. Evet, aynen öyle. Türkiye'ye gidiyor kaçış yolu olarak.
Aynen.
Türkiye'de kendi yeni bir hayat kurabileceğini yani bir umutla aslında Türkiye'ye gidiyor. Kendi ülkesine gidiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama orada da hayatına İstanbul'un o keşmekeşliği, o erkek egemen
Abi 2004'te öyle değilmiş. Görüntülerde Taksim falan çok modernmiş. Ben bunu çok net söylüyorum.
ya tabii ki Taksim evet ama
Her Türkiye genel olarak daha modernmiş yani.
yine de İstanbul'un bir keşmekeşliği gözüküyor ama hafif.
Ya tabii ki canım. Orada herkesin bir hayat mücadelesi var yani. Her zaman olduğu gibi.
Orada hani İstanbul'da hayata tutunması vesaire oralarda bayağı çarpıcı ve derin sahneler var orada da.
Hı hı. Az önce bahsettiğim şey konusuna girmek istiyorum ben. Namus konusuna. Yani ne düşünüyorsun bu konuda? Bu senin ne düşündüğünü az çok biliyorum da insanlara açıklamam.
Yani bu namus konusunda ya ben zaten ilk izlediğimde özellikle abisine, Sibel'in abisine yani şaşkınlıkla izledim.
Ben
Çünkü bu muhafazakarlık adı altında işte din, iman altında, adı altında bu namus konusu yani bu iki bacak arasında namusun değerlendirilmesi beni gerçekten çok sinirlendiriyor.
öyle.
Kendisi Sibel'i böyle kısıtlarken namus konusunda özellikle fikir verirken kendisi ve çevresindeki arkadaşlarının evli olmalarına rağmen karıları olmalarına rağmen işte genel eve gitmeleri, işte kadınlar hakkında abuk subuk konuşmaları. Ya sanki bunlar normalleştirmişler kendi kafalarında. Hani başka birisinin Sibel'in birisiyle beraber olması, aşık olması namus adı altında geçiyor ama kendilerinin evli olmalarına rağmen genel eve gitmelerini normal bulmaları bana çok garip geliyor. Yani bu nasıl bir muhafazakarlık?
Yani bir tanesi eğer karınla birlikte olman zinaysa dine göre başka birisiyle olman da zina. Yani aslında değişen hiçbir şey yok ama öyle bir kendilerine göre yorumluyorlar ki bazı insanlar ve kendilerinde eksik gördükleri bir şey bence namus. Yani bu namussuz bir hayat yaşıyorlar aslında namusun tanımı gereği.
Bence de. Evet.
Kendilerine eksik gördükleri için bunu satmaya çalışıyorlar. Zaten çevrenize bakın. Milliyetçiliği satmaya çalışanlar, dini satmaya çalışanlar, işte ne bileyim size böyle disiplini, motivasyonu satmaya çalışanlar kendi hayatlarına dönüp baktıklarında hiçbirisinden eser göremezsiniz. Kendilerine eksik görüyorlar. Millete bunu empoze etmeye çalışıyorlar. Ama dönüp sorarsın yani sen böyle bir hayat yaşıyor musun? Hayır. O zaman da ben seni niye dinleyeyim? Yani işte hani bana namus hakkında ders verecek son insanlar kıza ya da işte günlük hayatınızda karşılaştığınız kişilerden bahsediyorum.
Evet. Aynen.
Gidip böyle sonra ahkam kesiyorlar bu konuda. Yani bir şeyde eksiklik gören hemen onu şey olmaya soyunuyor böyle.
Aynen öyle.
Çok sıkıntılı yani.
Evet. Yani bu namus ve yani din konusu zaten çok tartışılan bir konu ama eğer bir şeye inanıyorsan önemli olan doğru olmaktır, dürüst olmaktır, insanlara iftira atmamak, dedikodu yapmamak, iyi bir insan olmaktır.
Hı hı. Yo mesela dinde öğretisi de şu diyor yani mesela başka kadınlara da yani herhangi bir kadın aslında yan göze bakma yani gerçekten kendini bu anlamda geliştiri söylüyor ama bunu almıyor bazı Bazı insanlar bunun başka bir tarafından yaklaşıp ama şöyle şöyle yapabiliriz falan. Öyle olmuyor yani. Din öyle işlemiyor. Ama yine dönüp dolaşıp şeye geliyoruz. İşte bireysel kalmalı bazı şeyler. Evet öğretilmeli ama doğru kaynaklardan, gerçek kaynaklarından öğretilmeli bazı şeyler belki de.
Evet.
Öyle yani.
Buradaki o iki yüzlülük mutlaka değinilmesi gereken bir şeydi.
Evet.
Çünkü sadece sürekli kadınlarda namus aranılıyor aslında.
Evet, erkeklerin hiç kendilerine bakmadığını görüyoruz.
Evet, sürekli kadınların işte kiminle yattığı, kiminle beraber olduğu asıl konu. Ama erkeklerin namus kavramı, yani onların da namus var o zaman ve onlar da o zaman ona göre davranmalılar.
Hı hı.
Yani evlilerse karılarıyla beraber olmalılar.
Hı hı. Evet tabii ki tabii ki.
Hani ya da hani evet namus diye bir kavramınız varsa madem kadınlar birileriyle beraber olamıyor.
Ya da ki, yani kimseyle beraber olmayın madem öyle bir öğretiniz var yani. Heh, tamam aynen.
Namussuz olarak çünkü birileriyle beraber olduğunda dile getiriyorsunuz. Onları öyle adlandırıyorsunuz. O zaman sizin de aynı şeyi yapmanız gerekiyor. Çünkü siz de aslında aynı, yani aynı insan.
Evet. Yo, doğru söylüyorsun.
O yüzden bunu sadece dediğim gibi kadınların bacak arasında namus diye adlandırıldığını düşünüyorum ve bunun çok yanlış olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Hı.
Ki bu da Sibel'i çok ters tepiyor.
Evet.
Yani o yüzden de belki de birileriyle yatıyor. Yani denemek istiyor, eğlenmek istiyor.
Bunu bir kaçış aracı olarak kullanıyor.
Evet, bunu bir cinselliği bir kaçış aracı olarak kullanıyor aslında.
Yani. Cinselliği de, uyuşturucuyu da, farklı her şey, her şey yani.
Evet, bütün alkolü yani bu tarz hiç daha önce hiç deneyimlemediği için, ilk defa deneyimlediği için de denemek istiyor yani.
Evet, her şey, her şey. Hı hı.
Ich hab voll den Knoll, weißt du?
Hat doch jeder.
Hı hı.
Dolayısıyla burada gerçekten de baskılanmış bir kadının nasıl daha da kötüye gittiğini, nasıl baskının ters teptiğini çok net bir şekilde görebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Ya orada güzel bir sahne vardı. Ben onu da bahsetmek istiyorum. Hani İstanbul'a döndükten sonra işte Meltem Cumbul işte kuzenini oynayan karakterin evinde kalırken şey bir tane Avrupa halter şampiyonası olması lazım.
Hı hı.
Orada Sibel isimli bir kadın, yani Sibel isimli bir kadın sporcumuz, yani sporcumuz değil tabii de Sibel isimli kadın sporcu.
Senin filmi ciddiye alma seviyen.
E tabii canım. Ya Türk bayrağı milli sporcu direkt şey. Neyse. Böyle ona bakıyor ve onun ismi de Sibel diyor ve içinden ya ben de o sahneyi direkt görür görmez isim falan çıkmadan yani gerçekten aslında Türkiye'deki kadınların, Türkiye'deki erkeklerin, Türkiye'deki genç insanların herkesin aslında örnek alması gereken kendine böyle insanlar bulması gerektiğini düşünüyorum böyle bazı şeylerden kaçış olarak. Ve eğer işte aile tarafından baskı, iş yerinizde baskı falan böyle böyle şeylere maruz kalıyorsanız gerçekten kendinize böyle bir rol model bulun.
Yol gösterici aslında.
Bir sporcu olur. Aynen. Doğru kişiyi bulun.
Evet ya Sibel'in yol göstericisi yoktu aslında.
Yani evet.
Bence o yüzden de bu kadar
Ve düşünsene yani öyle bir durumdayken bir tane birisiyle tanıştığını, bir öğretmenle tanıştığını, hem yakın bir dönemde öğretmenler günüydü.
Good Will Hunting.
Hayır hayır, o doğru aslında. Yakın dönemde öğretmenler günüydü. Oradan da bir mesaj olsun. Bir yol göstericiyle, bir rehberle Buluştuğunu, hayatın ne kadar farklı bir yere evrilebilirdi. Yani genelde zaten böyle çok iyi sporcuların böyle hayat hikayelerine biraz bakın. Yani hep böyle bir değişim noktası olur. Birisiyle tanışır ve yolu açılır falan.
Evet.
Yani ama işte yolu açılmayan da bir %99'luk kesim var. O kadar şanslı olmayanlar.
Evet.
Yani hep kendinize böyle şeyler arayın. Yani çünkü işte aileye de belli bir saatten sonra suçu yüklemenin, kendinize de belli bir saatten sonra suçu yüklemenin bir mantığı yok.
Kurban rolü oynamak da artık bir yerden sonra da bir şey, yani bir faydası olmuyor.
Yani evet, evet. Evet. Yani kendinizi geliştirmeye, çıkış yoluna, yani kendinizi heba etmenize de ya da sıkıntılı yollara girmenize de gerek yok.
Bir çıkış yolu bulman gerekiyor.
Yani öyle. Benim o sahne çok hoşuma gitmişti. Çünkü ben de yani günlük hayatımda sporcuları ya da böyle önemli şeyler başarmış insanları işte isimlerinden bağımsız orada direkt Sibel, Sibel ismini şeyden kurmuşlardı ama örnek alırım yani.
Evet. Hı hı. Evet.
O yüzden hoşuma gitmişti.
Evet.
Genel olarak ben şeyden bahsedeceğim bir de filmin şeyinden. Çok cesur iş. Zamanın ötesi, yani zamanın ötesinde şöyle, şu anda da izlediğiniz zaman belki zamanından daha fazla farklı duygular hissediyorsunuz.
Evet.
Çünkü Türkiye toplumsal olarak biraz daha yozlaşmış durumda maalesef. Yani ben hatta filmi izlerken yani acaba işte bahsettik videoda, yani videosunu çekmesek mi falan dedim.
Ya şöyle aslında şu an da bence izlenildiğinde yine wow, hani gerçekten de iddialı sahneleri var. Hani gerçekten de cesur bir iş deniyor.
Ama işte artık denmez çünkü Türkiye'de gerçekten bu çok fazla şey yaşanıyor artık. O yüzden ben yani şey diyecektim yani aslında bu filmi yani izlemeyin <laughs> diye önerecektim size.
İzlemeyin diye çektik filmi.
Evet, yani izlemeyin. Bu videoyu izleseniz yeterli aslında bu film için. Buradaki ana fikirlerden kendinize bir şeyler yontabildiğiniz halde yeterli.
Evet.
İzleyemeyebilirsiniz. Özellikle hayatınızda sıkıntılı şeyler yaşadıysanız, çevrenizde, insanlarınızda.
Ya yaş sınırı olması gereken bir film zaten bu.
Tabii ki canım, tabii ki yani işte yaş sınırı, yani kurguyla gerçeği ayıramıyorsanız izlememeniz gereken bir film. Yani ki bu film sonuçta kurgu ama maalesef gerçeğe de çok yakın.
Çok da gerçekçi ama.
Hayır hayır yani evet işte maalesef yani keşke yani bu tarz şeyler sadece sinemada, filmlerde, kitaplarda kalsa diyelim.
Çok böyle insan olduğuna da eminim. Aynen.
Ve film aslında çok da başarılı olmuş bir film. En iyi ya Almanya'da Avrupa'daki çoğu festivalden en iyi filmle dönmüş.
Film tabii ki çok çok iyi bir film. Oyuncular da çok iyi.
Almanya'daki işte Altın Ayı'dan da en iyi filmle dönmüş. Kadın en iyi kadın oyuncuyu da alıyor.
Aynen.
Erkek oyuncu da işte çok iyi şeyler oluyor.
O da çok başarılı biri o.
Yani film gerçekten aslında çok iyi film.
Evet.
Ama dediğim gibi filmi izlemeyin.
Fatih Akın'ın zaten Almanya'da zaten çok meşhur.
Hı hı.
Türkiye'de de meşhur aslında.
Tabii tabii.
Çok iyi filmleri var zaten. Özellikle bu
Farklı bir bakış açısı. Aynen o.
Almanya-Türkiye kültür çatışmasını anlattığı.
Evet, onu çok güzel işliyor. Yani ve hem Türk olup hem de Almanya'da bütün hayatını sürdürdüğü için aslında o şeyleri de uzaktan görebilme, hatta tam içinde bulunabilme avantajı da var.
Onu çok güzel işliyor, evet. Evet.
Güzel kullanıyor yani bu avantajı da yaptığı filmlerde.
Evet. Yani müzikler, müzik kullanımı, bazı sahneler gerçekten enteresandı.
Evet, evet.
Yani hiç karşılaşmadığımız türde.
Evet o evet o güzel pas attın. Teşekkür ederim. Onu unutmuştum.
İşte filmin en başında da böyle her böyle yarım saatte bir de böyle ana bir olay olduktan hemen sonra bir işte Boğaz manzarasında bir müzik ekibi işte şarkı söylüyor. Eski Türk sanat musikisi diyebileceğimiz şarkılar söylüyorlar.
Evet.
Ve o bende şöyle bir şey uyandırdı. Ya hayatımda hiç görmediğim bir şey ve aslında hani ana bir olay oldu ve bir perde molası bir 20 saniye. Ondan sonra tekrar başka bir ana yol izleyeceğiz şimdi diye çağrıştırdı bende ve çok hoşuma gitti.
Evet. Evet, enteresandı.
Hiçbir yerde görmemiştim açıkçası.
Evet, ben de enteresandı gerçekten. O böyle İstanbul'un o kültür, o boğaz, hani o kültürü de çok güzel yansıtıyor.
O da var tabii. Evet.
Genel olarak bence yani şu an belki değil ama izlenilmesi gereken bir film.
Yani bir ders olması açısından izlenilebilir ya. Ben katılıyorum yani.
Evet, evet.
Ama şeyden dolayı izlemeyin dedim.
Ağır sahneleri olduğu için ve şu an çok günümüzde yaşanılan olaylar olduğu için çok izlemek belki biraz tetikleyici olabilir.
Ağır yani, evet. Maalesef.
Çok mantıklı olmaz izlemek ama gerçekten çok gerçek bir hikaye.
Çok evet. Gerçekten çok gerçek bir hikaye, güzel oldu.
Evet.
Duvara Karşı.
O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar.
Buyurun. Başka hangi filmleri incelememizi istediğinizi yazın. Çünkü sizden de gelecek öneriler önemli.
Evet.
Hani ona göre bir şeyler belirleyebiliriz.
Evet. Aynen öyle. Tavsiyelerinizi bekliyoruz.
Evet, tavsiyenizi bekliyoruz.
Görüşmek üzere o zaman.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Çaya iner.